Bir yandan devam ediyor.
Aniden girdik kayda. Bir topluluk gördük.
Gene ani bir kayıt. Yarışmacıların ödülleri veriliyor sanırım.
He.
Ama yarışma da bir yandan var sanki. Burası galiba öyle.
Ha, ödül töreni.
Aa, ne güzeller kızlar.
Ödül töreni mi yapılıyor acaba? Ha, burada da.
Obo, nasıl geçiyorlar?
Ben şöyle geçebiliyor muyum ya? Bakayım bir dakika.
Gel şöyle öne doğru gidelim mi biraz?
İşte mi? Biz şu anda bizim burada olmamamız lazım.
Ben öyle düşünüyorum.
Bak bak.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Güvenlik abla bizi çıkartabilir.
Söyledim sana. Tayland televizyonlarına çıkacağım. Şuradakiler bence önemli insanlar, şurada oturanlar.
Bilmiyorum, bak burada ödül almaya gidiyorlar. Gel bakalım şöyle karışalım madem gittik buraya bu kadar.
Yarışmacılar var yani, ünlü insanlar.
สำหรับผู้ทรงเกียรติที่ทำหน้าที่มอบรางวัลในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญ คุณจิราพร กาญจนพิทักษ์ รองเลขาธิการสมาคม กีฬา เจ็ตสกีแห่ง
Ne düşünüyorsun?
Bence çok iyi bir yere geldik.
ประเทศไทย
Bak bunlar yarışmacılar. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Yarışıyorlar galiba.
Evet, yarışıyorlar. Bak bak nasıl geliyor.
Baksana kocaman kocaman balonlar var. Dalışlarını falan yerlerini
Şuraya bak şuraya.
อันดับ 2 เหรียญทองแดง
İnanılmaz hızlılar ya. Suyun içinde nasıl böyle olabiliyorsunuz? Filipin.
Yendi. Yendi. O yenildi. Böyle insanlar toplanmış.
Nasıl heyecanlanıyorum <laughs> izlerken. Sanki ben varmışım gibi jet ski'nin üstünde.
Şimdi bunlar da yarışacak.
Çok güzel ya.
Bak bak ödül alıyor.
Tesadüfe bakar mısınız ya?
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพวกเขาด้วยค่ะ
<laughs> Yani ödül alışları gösteriyordum.
รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย ธนวินโมรี
Uçtu gitti. Vallahi uçtu gitti. Uçtu gitti.
Tayland.
Tayland.
Hello. <laughs>
Evet, birinci orada.
Gerçekten tebrik ediyorum.
ขอเชิญทุก ท่านยืนตรง เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง และรับฟังเพลงชาติของประเทศไทยบรรเลงเพื่อเป็นเกียรติแก่
Tesadüfen böyle uluslararası bir yarışmaya denk geldik arkadaşlar.
Bunun daha uzun halini, ayrıntılı halini yarın sabah erkenden çekeceğiz.
Şu an geçerken denk geldik, bir dedik bir çekelim hemen.
Uyuyakalmışız.
Aynen. Yorgunuz be arkadaşlar. Halden anlayın lütfen. <laughs>
Bu tarafa gelin.
Oh, thank you. Thank you.
Okey, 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 okey. Gel, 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 gel.
Ben de yarışmacıyla fotoğraf çekileyim mi?
Orada yarışmacı.
Ödül almış. <laughs>
Bak burada.
Aa, gerçekten. Bunlar çocuk mu acaba? Çocuk değil. Çocuk mu Emreciğim?
Nasıl yarışıyorlar ya?
ขอเรียนเชิญผู้ทรงเกียรติ ที่มอบ รางวัลและ นักกีฬาทุก ท่าน
Ne güzel kızmış maşallah, kazandı yarışmayı da.
Kazandı.
ยืนออกเวที เป็นที่ระลึก ขอให้นักกีฬาทุกท่านแสดงถึงรางวัลอย่างภาคภูมิใจต่อหน้ากล้อง
Kızımıza tebrik ederiz.
Nasıl konuşuyor?
ค่ะ และข อเสียงปรบมือให้กับความสำเร็จของพวกเขาอีก
<laughs>
Evet, yaşasın.
ครั้ง
Yaşasın. <laughs> Arkadan da geçiyorlar.
Yarışmacı da ünlü sonuçta. <laughs>
<laughs> Aa bak burada bir kapıkalar çıktı.
ขอบคุณ ค่ะ
Kızlar gerçekten çok güzeller.
Thank you and once again, congratulations.
Böyle. Arkada yarış devam ediyor.
Yarış devam ediyor gerçekten bir yandan.
Böyle bu şu anda bugünün herhalde birincileri belli oldu.
Ya daha girmiyor.
ลำดับ ต่อไปเป็นการมอบ รางวัล รุ่นการ แข่งขัน Runabout Limited เรียนเชิญนักกีฬาผู้ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในการแข่งขันขึ้นสู่บนเวที ค่ะ
Adam makineye bak, bizim telefonla çekiyoruz bize.
Çok güzel bir şeye denk geldik gerçekten arkadaşlar.
Bak o da kalkacak şimdi.
Next up is class Runabout Limited.
Hazırlanıyor şu anda. Hızlı bir çıkış yapmak için hazırlanıyor bence.
Evet. Süper ya.
Nasıl ya?
Harbi çok kıvrak hareket ediyorlar ya.
Aa, nerelerden dönüp geliyor?
Şimdi o ikisi çıkacak.
Bu birinci büyük ihtimalle. Onlar 2, 3, 4. Bence yani tahmin.
5, 6, 7 diye devam ediyor diyorsun. Bak bak çıkış yapıyor.
Yavaş yavaş çıkıyor.
O daha ileriden de geliyor iki tane. Bak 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 bak. Resmen şov yapıyorlar şu anda.
นักกีฬา จากประเทศฟิลิปปินส์อินิโกแองเจโลเวทูส
And the bronze medal goes to the Philippines, Inigo Angelo Vetus.
Bundan az ses çıkıyor.
Congratulations to the Philippines.
Onlar orada ayrıldılar.
Çok güzel ya gerçekten.
Çok süper ya.
Bayağı ciddi bir yarış var ya.
Bunu deneyimlemek istiyorum ya.
Bunu deneyim ama bu kadar güzel sürersen çok daha eğlenceli olur.
Tabii ki de canım.
Bak bu da gazı veriyor böyle, çıkmıyor ama bir türlü.
Köpürtüyor resmen, kuduruyor. <laughs> Hazırım bekliyorum diyor. Geliyor.
รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย
Yaktın be kardeşim motoru.
Süper be.
Yaktın.
Harbiden.
O sıra bunda bence şu anda.
O da çıkacak aynen öyle. O da geliyor.